X, Y, Z ve T isimli 4 havayolu firması vardır. Her firma günde 4 uçuş düzenlemektedir. X, Y, Z, T 4 tane havayolu firması ve her biri 4'er tane uçuş düzenliyor. Ve bunlar, yani uçuşlar sabah 8'de başlayıp firmasına göre şu şekilde her 1,5, 2, 3,5 ve 5'er saatte bir olmaktadır. Burada 4 tane firma var. Bir tanesi 1,5 saatte bir uçağı kaldıracak. Diğeri 2, diğeri 3,5, diğeri 5. Tabi burada önemli olan bir ayrıntıyı soru üzerinde zaten göreceğiz. 4 uçuş. Her birinde 4 uçuş olduğunda gözden kaçırmıyoruz. Evet. Bu ülkeleri de yazmış. Bu ülkeler Norveç, Fas, Rusya ve İsveç'tir. Şimdi burada bu bağlamda bize bilgiler verecek. Şunu diyor. X firmasının son seferi 12.30'dadır. Sonra arkadaşlar T firması her 3,5 saatte bir sefer yapıyor. Y firması Fas'a uçuyor. Şurada bir bilgi daha. Yine T firması arkadaşlar Rusya'ya uçuyor. Z firması ikinci seferini 13'te yapıyor.
Ve şunu söylüyor son olarak, İsveç'e 3. sefer saat 18'dedir. Bütün sorular bu bağlamda çözülecek. 4 tane havayolu firması, işte 4'er uçuş olduğu belirtilmiş. 8'de başlıyor. İşte her biri 1,5, 2'şer, 3,5 ve 5'er saatte bir hareket edecek şekilde uçakları kaldırıyorlar. Ülkelerimiz bunlar. Norveç, Fas, Rusya, İsveç. İşte bilgiler belli. X firmasının son seferi 12.30'dadır. T firmasının son seferi her 3,5 saatte bir yapıyor arkadaşlar. Y firması Fas'a uçuyor, T firması Rusya'ya uçuyor ve Z firması ikinci seferini 13'te, İsveç'e de üçüncü sefer 18'de şeklinde bilgilerimiz mevcut. Şimdi zaten bu sorulara falan bakmadan aslında direkt şu bilgilerle her şeyi çıkarmamız lazım sınav anında. Soruları da görelim. Hani soruları da görmüş olalım. Birinci soru şunu soruyor. Norveç'e üçüncü sefer saat kaçtadır? İkinci soru, saat 15'te kalkan uçak hangi firmaya aittir ve hangi ülkeye uçuyor? Üçüncü ve son soruda Z firmasının son uçuşu ile X firmasının ikinci uçuşu arasında kaç saat vardır? Şimdi görüldüğü gibi 3 tane soru var. Biz hiç sorulara önce bakmadan her firmanın hangi ülkeye uçtuğunu, sefer saatlerini falan çıkarmamız lazım. Yani soruya göre kesinlikle hareket edemeyiz. Yani burada kafamız karışır. Biz önce bütün olayı bitirmemiz lazım. Tek tek gidelim. Şimdi 4 tane yazalım. Firmamız var. X, Y, Z ve T. Bunların ne bilgileri lazım bana? Uçuş bilgileri lazım ve ülke bilgileri lazım. Şimdi 08'de hepsi başlayacak mecbur. 08 bir defa ilk uçuşları hepsinin 08'de başlıyor. Bakalım bilgilere. Bunlar 1,5 saatte uçan var, 2'şer saatte, 3,5 saatte, 5 saatte uçan var. Şu an bilmiyorum hangisini. Ve 4 tane ülkeye uçtuklarını biliyorum. Her birinin ayrı ayrı. Şimdi başlarsak X firmasının son seferi 12.30'dadır diyor. Şimdi 4 tane sefer düzenliyor hepsi. Bu dördüncü sefer. Yazarsak yani şurası birinci sefer kısmı, şurası ikinci sefer kısmı, burası üçüncü sefer ve burası da son sefer. Şimdi X firmasının son seferi yani dördüncü seferi 12.30'da. Şimdi sizin pay bırakmanız için X firmasının hani hangi saatleri kullanması lazım? Yani kaç saatte bir uçak kaldırması lazım? Tabii ki baktığınızda 8 ile 12.30 arasında 4,5 saat gibi bir durum var. Demek ki 1,5 saatte bir olması lazım. Yani diğer hiçbiri uymaz. Zaten 2 desen hiçbir zaman buçuklu bir sayıya gelmezsin. 3,5 desen zaten burada 11,5'u görüyorsun. Yine imkansız bir durum. 5 zaten olmayacak. Demek ki bizim 1,5'u alacak firmamız X firması. Yani ikinci seferi o zaman 9.30'da yapacak. 1,5 saat daha koyarsak üçüncü seferi 11'de yapacak ve son seferi 1,5 daha koyduğumuzda gerçekten tam 12.30'da yapmış olacak. Bu önemli bir bilgiydi. Şu bilgiyi kullanmış olduk. Adım adım gidiyoruz. T firması 3,5 saatte bir. Bakın şurası da çıkmış. Bunu zaten direkt veriyor. 3,5 saat dersek o zaman ikinci seferi 11.30'da yapacaktır. Bunu 3,5 saat dersek 15'te yapacaktır. Buna da 3,5 saat koyduğumuzda 18.30'da yapacaktır. Yani T'nin de bütün seferlerini ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. Üçüncü bilgide bir ülke bilgisi var. Y Fas'a uçuyor. Hemen ülkelerini şu tarafa yazalım. Sol tarafına yazalım. Y Fas. Fas'a uçuyor. Bu bilgiyi de kullandık. T firması Rusya'ya uçuyor. Hemen şunu da yazıyorum. Rusya. Bu bilgiyi de kullandık. Z firması ikinci seferini 13'te yapıyor. Şimdi dikkat edin. Hepsi 8'de başlıyordu. Sen ikinci seferi 13'te yapıyorsan demek ki 5 saatte bir hareket eden firma sensin. Yani kim için konuşuyoruz burada? Z için konuşuyoruz. O zaman Z 5 saatte bir hareket ediyor. Demek ki ikinci seferi 13'te ise ikincisi, üçüncüsü 18'dedir ve sonuncusu da kaçta olur arkadaşlar? Beşer beşer gidersek 23'te olmuş olur. Bunu da ürettik. O zaman şimdi bakıyorum ne kaldı elimde? 5'i de bulduğuma göre ikişer saatte hareket eden kaldı. O da kimdir arkadaşlar? Y'dir. Bir tek Y kaldı elimde. İkişer saat götürürsek 10, 12 ve ne olacaktır arkadaşlar? 14 olacaktır. Bütün firmaların uçuş saatleri şu an elinde var. Sadece iki tanesinin hangi ülkeye gittiğini bilmiyorum. Bakacağız. Şu bilgi önemli bir bilgi. Son bilgi. İsveç'e 3. sefer 18'de. Hemen 3. seferin 18'de olana bakıyorum. Burası. Demek ki Z firması ve bu İsveç'e gidiyormuş. Bunu da not edersem arkadaşlar geriye hangi ülke kalmış oluyor? İsveç, Rusya, Fas. Geriye arkadaşlar Norveç kalmış oluyor. Norveç'i de kime götüreceğiz?
X'e götüreceğiz. Böylece arkadaşlar artık hangi soru olursa olsun şu bağlamda cevap verebiliyoruz artık. Yani ilk işimiz bizim şuradan bu tabloyu oluşturmak. Sorulara en son bakacağız. Şimdi bakalım. İlk soru Norveç'e 3. sefer saat kaçta? İşte Norveç 3. sefer arkadaşlar görüldüğü gibi saat 11'deymiş. Hemen direktman tablo oluşturduğunuzda sorular geliyor sonucu olarak. İkinci soru saat 15'te kalkan uçak hangi firmaya ait? Bakıyorum 15'te kalkan, 15'te kalkan. Burası kime ait arkadaşlar? T firmasına ait. Ve diyor ki hangi ülke uçuyor? T firması hangi ülkeye uçuyor arkadaşlar? Rusya uçuyor. Bu bilgileri de cevaplamış olduk. Son soru Z firmasının son uçuşu ile hemen Z firmasının son uçuşu 23, yani ne? Gece 11. X firmasının ikinci uçuşu. X firmasının ikinci uçuşu arkadaşlar 9.30. Gece 11 ile yani 23 ile 09.30, yani bunun ikinci uçuşu arasında kaç saat var arkadaşlar? 10 saat, 12 saat ne yapacaktır? 13 saat 30 dakika yapacaktır. Niye? 9'un üstüne 13 koyduğumuzda 22 yapacak. Buçukları da birleştirirsek evet 23'ü göreceğiz. Demek ki son sorunun cevabı da arkadaşlar 13,5 saat olacak. Yani bunu yazarsak nasıl yazacağız? 13 saat 30 dakika. Görüldüğü gibi iş arkadaşlar burada bitti. 3 tane soruya hızlı bir şekilde cevap vermiş olduk.